Mete Yolaş bizlerle birlikte. Biz bu haberi aslında atmış olduğu ve retweet yapmış olduğu tweetlerden gördük. Dolayısıyla neyi konuşacağız? Bizim bu sebze meyvede zehir var. Türkçesi bu. <laughs> Bizim zehir var ve biz bunu yiyoruz yani. Her gün yiyoruz bu arada. Peki bunun sınırları ne? Neden kaynaklanıyor ve neye dikkat etmemiz lazım? İşte Mete Bey'e bunları soracağız. Günaydın.
Pestisit bir tarım ilacı. Çiftçilerin tarım zararlılarını ortadan kaldırmak ve tarımsal verimi arttırmak için kullandıkları bir kimyasal.
Çok yıkadık, çitiledik, mitiledik domatesi, çamaşır makinesine attık falan, gitmiyor mu?
Yok, yani şu an geldiğimiz noktada önceden bir püskürtme yöntemiyle artık yüzeyinde kalırdı pestisitler çok eski yıllarda. Şimdi artık bitkinin kökleri vasıtasıyla emildiği ve meyvenin sebzenin içine geçtiği için artık bunu istediğimiz kadar yıkayalım, istediğimiz kadar arıtmaya çalışalım. Onun gitme olasılığı çok düşük aslında.
Ha, anladım.
Yani bunu tespit etme ihtimalimiz de evde, ev koşullarında oldukça zor.
Evet.
Pestisit Türkiye'de aslında kullanılmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi denetimsizlik.
Evet.
Yani buradaki sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Türkiye Avrupa Birliği'ne üyelik süreci üreten bir ülke konumu itibariyle ve Avrupa Birliği'nin mevzuatlarını uygulamakla yükümlü.
Hı hı. Evet.
Pestisit konusunda buradaki limitleri uyguluyor. Bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama burada hala geri dönüyor olması artık iktidar partisinin izlediği gıda politikalarından kaynaklı. Çünkü Tarım Bakanlığı çiftçinin ne ektiğini bilmiyor. Hala bir üretim, ya çiftçi ne eker, tarlasında şu an ne vardır, hangi bölgede ne ekilecektir bunu bilmiyor.
Nasıl yani? Hı.
Bundan bir haber. Ekilecek tarladaki zararlıları bilmiyor. Hangi bölgede, hangi tarlada çiftçi neyle karşılaşabilir? Bundan bir haberi yok Tarım Bakanlığı'nın. Tarlayı da kontrole gitmiyor.
Hı hı.
Tarlayı da kontrol etmediği için ortaya böyle bir sıkıntı çıkıyor. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi bütün şehir yasası. Yani köylerdeki o idari yapılar artık ilçe merkezlerine gitti ve çiftçiler Tarım Bakanlığı'na, Tarım Bakanlığı'nın mühendislerine ulaşmakta oldukça zorlanıyorlar. Şimdi çiftçinin sorunu var. Hepsi atadan dededen ne öğrendiyse aynı şekilde üretimi devam ettirmeye çalışıyorlar.